Malatya Büyükşehir Belediyesi Megsaş Ekmek Fabrikası'nı revize etti. Fabrikadaki ekmek tünel sistemi de düzenlenen törenle hizmete girdi. Açılış töreninde bir konuşma yapan Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin yanı sıra iştirakler tarafından yapılan yatırım ve hizmetlere de büyük önem verdiklerini belirtti.
Şehir olarak yapmış olduğumuz faaliyetlerle birlikte özellikle iştiraklerimizin son dönemde e, yapmış olduğu yatırımlar, hizmetlerle de e, hizmete de önem veriyoruz. E, bütün şirketlerimiz e, göreve geldiğimiz günden itibaren kendisini yenileyerek hem e, belediyemize olan katkısını hem şehre olan hizmetlerini artırarak devam ediyorlar. E, Megsaş Ekmek Üretim Fabrikamız doksan bir yılından beri hizmette. Dolayısıyla zaman içerisinde kendini yenilemesi gerekiyor. Buranın kuruluş temel felsefesi Malatya'ya kaliteli ekmek yedirebilmek, Malatya'da hem fiyat dengesini sağlamak hem de kaliteli ekmeği üretebilmek. Biz Malatya'da hem fiyat dengesini sağlamak hem de kaliteli ekmek, kalitede rekabeti sağlamak amacıyla bu yatırımı yapmış olduk. Ben başta müdürümüze, genel müdürümüz olmak üzere Megsaş'ın çalışan bütün ekiplerini tebrik ediyorum. Biz iki bin dokuz yılında geldiğimizde de yüz üç çalışanımız vardı. Hala yüz üç çalışanla devam ediyoruz.
Törende kısa bir selamlama konuşması yapan Vali Süleyman Kamçı ise belediyelerin sağlık konusunda da görevleri olduğunu belirtti.
Belediyelerin tabii sağlık konusunda da çok büyük görevleri var. Yediğimiz ekmekten gezdiğimiz yere kadar her şeyin sorumlusu onlar. Bu anlamda Megsaş'ın yaptığı bu güzel faaliyetten dolayı Megsaş Genel Müdürlüğü çalışanlarını, belediyemizi kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Konuşmaların ardından törene katılanlar Megsaş Ekmek Fabrikası'nda yapılan revize çalışmaları gezerek ekmek üretim tesislerini inceledi.
Mısır. Bu taraftaki mısır.